Niğde ve Konya'da asla deprem olmaz mı? Gelin bilimsel gerçeğine birlikte bakalım. Deprem derinliği bir depremin dünya yüzeyinin ne kadar altında meydana geldiğini ifade eden bir şeydir. Genel olarak depremler sığ, orta ve derin olmak üzere 3'e ayrılır. Dünya yüzeyinden 70 kilometre kadar derinde olan depremlere sığ depremler, 70 ile 300 kilometre derinlikte olanlara orta ölçekli depremler, 300 ile 700 kilometre derinlikte olanlara ise derin depremler denilmektedir. Bir depremin sallama gücü depremin gerçekleştiği yerden uzaklaştıkça azalır. Bu yüzden aynı büyüklükteki sığ ve derin depremlerde sığ depremler daha çok sallar. Deprem büyüklüğü deprem sırasında salınan enerji miktarının bir ölçüsüdür. Genellikle Richter ölçeği kullanılarak tanımlanır. Geçtiğimiz günlerde Konya'da yaşanan 4.3 büyüklüğündeki ve Niğde'de yaşanan 5.3 büyüklüğündeki depremin şehirler tarafından şiddetli bir şekilde hissedilmesinin de nedeni bu depremlerin yüzeye yakın olmasıydı. Gelecek Bilimde'yi takip etmeyi unutmayın. Bilimle kalın.